Başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Suzuki V-Strom geldi arkadaşlar. 250 değeri bilinmeyen. Türkiye'de bazı motorların hiç değeri bilinmiyor. Mesela CB250'nin de bilinmiyordu. Çektiğim videosunu bayağı bir talep gördü. Bu da aynı şekilde hiçbir şekilde arkadaşlar hakkını alamıyor motor. Ondan dolayı motorumuz bu. Bunun eksperini yapacağız ve sizle konuşacağız. Şimdi görünüşüne bakın abi. Enduro değil mi? Yani güzel bir Enduro görüyorsunuz. Şimdi Enduro'ların 250 cc'lik olarak babası budur arkadaşlar. En böyle az sorun çıkaran, hiçbir sıkıntı yaratmayan, mekanikte sorun çıkarmayan, sağında solunda, orasında burasında oynama ve vidalarda gevşeme olmayan bir motosiklet bu arkadaşlar. Ondan dolayı size dedim paylaşayım çünkü bu motosikleti hiç kimse tanımıyor. Piyasası da biraz yavaş. Neden olduğunu anlayamadım. Çünkü bloğu inanılmaz iyi. Yani bu blok var ya, şuradaki bloğumuz. Arkadaşlar buradan komple bunu birkaç motorda da kullanıyorlar bu arada. Hani Inazuma'da kullanıyorlar. GSX-R 250'de kullanıyorlar. Bunlar da baba mesela. Hani bozulmuyor. Alıyorsun abi, mis gibi biniyorsun motosikletini. Bu da Enduro kısmında öyle. 250 olarak hantal mı kalıyor? Bir tık hantal kalıyor çünkü biliyorsunuz o blok o kadar böyle güce, torka dayalı değil aslında bunun. Şimdi çamurluğuna bakalım arkadaşlar. Çamurluk değişmiş. Şimdi önden bir hasar almış. 35 bin lira hasar kaydı var. Bunu da Suzuki'de yaptırmışlar. Şu gördüğünüz çamurluk değişmiş. Ön takımda mesnet, alt mesnet, üst mesnet değişmiş. Gördüğüm kadarıyla sıfır. Bak bunlar da çok yeni. İki tane de amortisör değişmiş. 35 bin liralık bir hasar kaydı yazdırmış. Önden yani ufak bir hasarı var. Bak janttaki şuradaki izi görüyor musunuz? Bunlar hep kazalarda oluyor. Bakın şurada sinyalde de bir kaza izimiz var. Bunları raporlarımıza böyle ekleyeceğiz. Manete doğru gelelim. Bakın sağa nasıl düşmüş. Maneti de nasıl ezmiş görüyor musunuz? Burayı da ezmiş. Gidon topuzunu da ezmiş. Yani denge topuzu. Burada YBR gidonu gibi bir gidon yapmış. Ben gidonu pek hoşuma gitmedi ama motosikletin tabii kalitesi kalite. Çünkü o gidon da kalite. Bu arada gidon da değişmiş sıfırıyla. Çünkü öyle bir kazada ön takım komple değişiyorsa ve şu şekilde bakın şu manetteki iz var ya, bu iz bize birazcık sürüklendiğini gösteriyor. Bu sürüklenme de çok ince olan bu gidonu yamultmaması mümkün değil abi. Değişmemesi mümkün değil. Bu arada listede çıkmıyor, yani hasar kaydı listesinde parça listesi çıkmıyor ama zaten görünüyor ne oldu. Anlıyoruz yani. Bunları böyle raporlarımıza ekledik. Aynada da bir kez daha aynı. Aynada ufak bir hasar almış. Ama motoru öyle güzel toplamışlar ki ellerine sağlık. Suzuki yetkili bayisini tebrik ediyorum bu konuda. Gerçekten ellerine sağlık. Yani ben iyi işçiliği abi, iyi işçilik derim. Yapacak bir şey yok. Adamlar yapmışlar işini yani. Vidasını atmış abi, orijinal olarak kalmış. Böyle torklu sıkmamış mesela, bak tık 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 sıkıp vidaları böyle yalama yapmamışlar ya da üstünü iz bırakmamışlar. Yani mis gibi böyle. Anladın mı? Böyle yavaş yavaş halletmişler. İşçilikleri güzel. Şimdi bu granajlar arkadaşlar, şu granajlardan oluşuyor motosiklet. Dediğim gibi enduro bir motor. Bakın arkada da kuyruğumuz var. Şurada çanta. Orijinal çanta koyabiliyorsunuz motosiklete. Çok güzel bir aparat abi bu. Ben beğendim yani, bunu aldığımda, yola çıktığımda güzel iki tane orijinal çantamı aldım mı mis gibi rahat ederim abi. Öyle yapmışlar, gayet güzel ha. Uzun yola 250'likle çıkmak mantıklı değil ama çıkılmayacak diye de bir durum yok. Maddi durum buysa, elimizdeki neyse onunla idare edeceğiz. Bu bozulmaz. Ama böyle küçük motorlarda yola çıktınız, en azından 1-2 saatte bir motoru böyle dinlendirmeniz gerekiyor. Hem de dediğim gibi bir mola verirsiniz, bir işte tuvalete gidersiniz falan filan. Verin yani. Şimdi ben motorun üstüne bir oturayım. Bir görün motoru. Motor gene abi benim 1.80 boyundayım. Bu biraz da alçak bir motor. Yani ayaklarım direkt yere değebildi. Demek ki geri geri gelirken 180 kiloluk şu motosikleti rahat rahat taşıyabileceğim demek oluyor. Abi mekaniği, bloğu, ön takımı yani elle dokunduğunda şuradaki manete kalitesi çok güzel. Çok güzel yani. İnanın çok güzel. Çok beğenirsiniz yani. Almak isterseniz çok beğenirsiniz. Yani onu beğenmemek mümkün değil. Şimdi ben motoru size çalıştıracağım. Ondan sonra bir gösterge abi göstereceğim size. Motor bu şekilde çalışıyor. Yani sesini duymak isteyen olursa sesini duyabilir. Hiç fena değil. Bakın göstergesi de bu şekilde. Motorumuz boşta, ABS var zaten motosiklette. 35.000, 36.000'e gelmiş saat göstergesi. Normal bir dijital gösterge var. Şöyle motoru kapadım. Yani bu arada arkadaşlar videoyu ufak bir keseyim burada. Arkadaşlar hype listesinde beni başa taşıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok kısa konuşacağım. Umut'un ağlama köşesi. Bırakın ben kendi videolarımda kendi reklamımı yapayım bari. Kimsenin reklamını yapmıyoruz. Burada sponsorlu bir çalışma yapmıyoruz. Hype atın, like atın, abone olun. Teşekkür ediyorum. Şimdi videoya devam edelim. Bakın şöyle göstereceğim şimdi konsol. Konsolları kalite. Konsollara bakın. Yani dokunduğunda plastik kalitesini hissediyorsun. O Çin mallarındaki gibi değil yani. Şurada normal standart bir fren merkezi koymuş. Biraz böyle şekilli olsaydı daha güzel olurdu ama bunun fiyatı da çok pahalı değil. Yani kalitesine göre uygun bir motosiklet. İkinci eli çok uygun bir motosiklet. Ondan dolayı tercih edilebilir. Bakın deposu bu arada saç. Depomuz da güzel. Bakın üstünde de bu arada güzel duruyorum. Gördüğünüz gibi siz de rahat rahat durabilirsiniz. Böyle kalktım, şöyle geldim, şöyle durdum. Bakın sizi görün diye. 1.80 boyum var. Gayet de uygun bir motosiklet. Pazara çıktığında alınabilecek bir motosiklet. Yani neyi Enduro aldığınızda 250 neyi tercih ediyorsunuz? Tam bilmiyorum. Ben bunu tercih ederdim. Buna binerdim. Hem uygun hem kaliteli. Hantallığına bakma. Ben zaten hız yapmaya çalışmıyorum ki. A noktasından B noktasına gitmek için motosiklet kullanıyorum. Vallahi bak yapmayın. Bak çok fena kazalar görüyorum. İnanılmaz kazalar görüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Motora alıp hemen binmeyin abi. Bir iki ders alın. Bak her videoda söylüyorum. Alın abi. Dersinizi alın.
Alın abi, motosiklet kullanmakta eğitim istiyor yani. Hani okula niye gidiyorsunuz? Eğitim alıp bir şeyler öğrenmeye gidiyorsunuz. Bu da öyle bir şey. Bunu öğreneceksin abi. Hele bir de böyle eğitim aldığında hissedeceksin. Ne güzel diyeceksin ya. Çok güzel diyeceksin yani. Hani kullanmaya aa gördüm diyeceksin. Algıların açılacak arkadaşım. Öyle söyleyeyim ben sana. Neyse devam edelim abi. Motor arkadaşlar bakın sağ tarafa düşmüş, egzozu da şu şekilde. Bunun egzozu biraz dışarıda. Bunun dışarıda olması hoş değil. Bak dışarıda olduğu için de bak buradan sürtmüş, buradan sürtmüş. Hep başka başka yerlere bak. Renkleri görüyor musunuz burada? Yani kırmızı renk var, sarı renk var, beyaz renk var. Yani burada her yere sürtmek zorunda kalmış demek oluyor. Çünkü dışarıda. Bunu biraz içeri alsalar daha güzel olacak. Mühendisler abi bunu inşallah düzeltirler. Arka diskimiz iyi, arka balatımız iyi. Arkadan bir hasar almamış. Jantlar güzel. Arkadaki lastiğimiz farklı. VN Sport takmış. Bunu da Anlas takmış. Bunu da VN Sport takmış. Bu da iyi durumda ama neden böyle bir tercih yapmış? Elinde yoktu herhalde motorcunun alırken, bilemedim. Uyguna mı geldi? O da olabilir. Ama yeni yani olur mu olmaz. Yapmamak lazım. Ne yapacağız? Ön arka çift aynı marka, aynı model. İkisini uyumlu çünkü onun suları var ya. Hani oradaki çizikler var ya lastikteki. O çizikler abi suyu içine alıp çeviriyor. Ona göre arkadakine de ona göre devam ediyorsun. Ha tutmaz mı? Tutar, bir sorun yok. Ama dediğim gibi lastik de önemli. Neyse lastiği de iyi diye yazdık. Sorun yok lastikte. Arkadaşlar bu taraftan bakın. Şurada anahtar yeri. Yani çok arkaya takmışlar. Arkadan açılıyor. Burada anahtar yeri motosikletin. Şöyle bir de stopunu da göstereyim. Stopunu da görün. Çok burası biraz dar, kusura bakmayın ama stopu da şu şekilde arkadaşlar. Ufak bir stop, güzel ama iş yapar. Sinyallerimiz çalışıyor, bir sorun yok. Elektriksel olarak şu an çalışmayan bir aksam bulamadım, göremedim. Ondan dolayı öyle yazdım. Şimdi açıyorum altını. Selemiz. Sele rahat bu arada. Hiçbir sıkıntısı yok. Benim hoşuma gitti. İki kişi bindiğimde de rahat edebiliyorum. Altında da şase falan zaten direkt açık. Ben burayı açtığım an kaza var mı yok mu görebiliyorum. Zaten vidalarımızın hepsi orijinal duruyor. Hiç çatlağımız kırığımız yok. Bugüne kadar hiç anahtar değmemiş. Orijinal şekilde duruyor. Arkadan hasar almadığı için bir sorun yok. Arka maşamız da sağlıklı. Yani maşada da sorun yok. Şimdi burada avadanlığımız var bir tane. Akümüz. Akü de sağlıklı duruyor. Sağlam. Burada da sigortalarımız var. Yani beynimiz, ABS beynimiz genel olarak bakın şase açık, dümdüz ve kocaman. Bunun biraz bir özelliği büyük olması. Motosiklet biraz uzun ve büyük enduro olduğu için. Tercih diyorum ya, edebilir misiniz? Edilebilir. Çünkü sağlam abi. Hani bozulmayacak. Sen bunu var ya bana getireceğim. Yağını değişeceğim. Suyuna bakacağım. İşte hava filtresine bakacağım. Balatalarına bakacağım. Sonuna bir daha benimle görüşmeyeceksin abi. Bir 4000 en az. O 4000 de hemen olmuyor. Ha, kuryeysen olur da kuryelik yapmıyorsunuz burada. 4000'i yapıp gelir. Yani bir de bozuldu diye gelmez.
Ya bunlar bozulmuyor dediğim gibi. Boş öv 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 bitiremedik ama bu sefer bu motoru öveceğim. Yani iyi motoru övmem lazım. Kötü motoru sövmem lazım. Diyorum yani bu motorlarda abi şunu söylemek istiyorum size. Şöyle taklaya gelmeyin. Şimdi Çin mallarına abi düşmansı değilim abi ben. Paranız gitmesin peşindeyim. Al Çin malı fiyatı ya. Çin malı fiyatı. Bakın yani dikkat edin. Bu Çinliler öyle bir girdi ki piyasaya. Her yere ele geçiriyorlar. Çok dikkat edin. Bir düşünün abi. Piyasaya nasıl giriyorlar. Ve malı ucuza satıp parçayı pahalıya satarak tokatlıyorlar abi. Parçayı öyle bir geçiriyorlar ki inanamazsınız. Yani bunlar öyle değil. Bunun parçası bozulmuyor. Bozuldu mu da diyorsun ki ya bunun hakkı lan bu diyorsun. Al oğlum kaç para? 10 bin. Al bu 10 bini. Çünkü bu 10 binlik çalıştı. Ne 10 binliği? 100 binlik çalıştı. Yani o 10 bin sana koymuyor buna verdiğin parada. Anlatabiliyor muyum? Burada abi kırmızı çizgimiz var. Burada. Yani bakın Çinlilerden uzak durun abi. Ben size söylüyorum bak. Neyse sol tarafta abi kazamız düşmemiz gene var. Bu tarafa da düşmüş motosiklet. Buradan bakın hasar, şurada ufak bir hasar var. Ama motorun genel formuna bir zarar vermemiş. Genel formunda sıkıntı yok. Bu korumalar iş yapmış. Ayaklıklarımız güzel çalışıyor. Her şey orijinal şekilde duruyor. Böyle eşleyeceğiz abi raporlarımıza. Zincir dişlimiz yeni değişmiş. Gayet güzel. Hiçbir masraf yok motorda ama 35 bin hasar kaydı var. 2023'te olmuş arkadaşlar bu kaza. 2023'te de 35 bin lira buna hasar çıkmış. Aslında büyük bir para, küçük bir para değil ama Suzuki'nin parçaları pahalı. Ön takımını abi değişmişler. A'dan Z'ye değişmişler. Farı falan değişmemişler ama far orijinal. Önüne şöyle bir şey takmış. Bu biraz paslanmış. Bunların abi bakın bunu çıkıp ya çıkarılır ya çıkarıldıkta ya da güzel bir bakım yapılıp öyle takılabilir. GP'nin rüzgarlarını takmış. Bunlar da çok fena piyasaya girdiler. Yani her şeyi yapıyorlar ama her şeyi çok kaliteli yapmıyorlar arkadaşlar. Onların tercihi o ama dediğim gibi bütün motorlara bir şeyler çıkarıyor onlar da. Ön tarafı çok güzel, rengi de güzel motorun. Çamurluğu ve plastik kalitesi gerçekten benim hoşuma gidiyor. Bu motora bindiğimde ben rahat ediyorum. Ben zaten diyorum ya A noktasından B noktasına giden bir adamım yani. Neyse 35 bin hasar kaydı olan bu motosikleti arkadaşlar alınır mı? Alınır. Bir sorun yok. Bak motoru bebek gibi yapmışlar. Ne yapacağız? Çöpe mi atalım bunu zaten? Uygun fiyata da gidiyor yani motorlar. Bu tarz motorlar ve fiyatları dediğim gibi Çin malı fiyatı neredeyse. İkinci elleri tabii ki sıfırları değil 30 binde. Bunu alırsın abi. Bunu var ya bunu 200 bin yani. Hiç sıkıntı yok. 200 bine kadar devam. Sorun yok abi. Ben bunu zaten 190-200 binlerini gördüm. Bir sıkıntı yok motorlarda. Hani açılmadı bloklar. Anlatabiliyor muyum? Beni anlayabiliyorsunuzdur inşallah. Şimdi motorunu abi bunun kontrol ettim. Krankında ses yok. Yağ yakması yok. Hiçbir sorunu yok. Ses yok. Yukarıda piyanolarda falan hiçbir tık ses yok abi. 10 numara motor. Elektrik aksamı güzel. Akünün durumu iyi. Beyinde hiçbir arıza vermemiş. Hiçbir arızası yok. Geçmişe dayalı da arızaları görünmüyor. Velhasıl kelam marş motoru güzel. Egzozu ve headers'ında sorun yok. Braketlerinde hiç kaynak falan hiçbir şey yok. Orijinal olmayan vida yok motosiklette.
Ondan dolayı vaporlarımı bu şekilde yazacağım. Alır almaz o ona kalmış. Hoş, bunu almayacak olsa gelmezdi buraya. Beni işte okeyimi bekliyor. Sağ olsun, bana güvendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hiçbirinizi yüzünü kara çıkarmayacağım. Buradan kötü motor çıkmayacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Bana geldiğinde motosiklet kötü motor alamazsınız. Aldırmıyorum. Ama alıcıyı da koruyorum, satıcıyı da koruyorum. Şimdi bu motoru abi öveceğim adama. Yani gideceğim diyeceğim ki tamam hasar olmuş, bir şeyler dönmüş ama bu motor alınır diyeceğim. Yani alınırı var, alınmazı var. Onu işte oradaki abi ince çizgiyi de maalesef profesyoneller anlatabilir size. Anlatabiliyor muyum? Bir motor alacaksanız mutlaka beklerim dostlar. Ben sizin arkadaşınızım, dostunuzum. Ben bu videoları sizi bilgilendirmek amaçlı çekiyorum. Dediğim gibi benim YouTube'dan 1 TL alacağım. 1 TL karşılığım yok. Neyse, velhasıl kelam V-Strom 250 hakkında konuşacaklarımız arkadaşlar bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.